Hadi.
Merhabalar.
<laughs> Oğlum nereye gitti o ya? Kanka şuraya gelsene ya.
Bekle.
Arkadaşlar. Okey baba, bu da tamam. Şimdi dayı. Bak sucuğu pay, pay edeceğiz. Başta ortadan ikiye bölek, tamam mı?
Bıçak hemen seri.
Bıçak burada, başta bölelim. Ana sana da bıçak lazım. İkimiz aynı anda doğrayacağız.
Doğru.
Nasıl yapacağız?
Hemen getirelim.
Ya da onu da taş kağıt makas yapacağız. Bir bıçakla erken başlayacak.
Bu var Max.
Okey. Tamam, bunu eşitleyelim. Bunu açarız. Kaç salam. Seri salam var.
Salam almadık.
Nasıl olur ya?
Salam almadık mı biz?
Almadık kanka.
Dayı sen ne anlatıyorsun bu oğlum?
Bilmi hatırlamıyorum ki.
Fiş nerede?
Fiş ver.
Ne?
Fiş.
Taşkale cevizli sucuk.
Almışız. Hani taşkele nerede bu taş? Taşkele nerede baba?
Salam bilmiyorum, bende değil kanka.
Taşkele nerede?
Salam bende değil.
Gel. Salam olduğu için.
Ne oldu? Ne oldu ya?
<laughs> Nerede? Taşkele cevizli sucuk.
Onu yedik.
Yedik pirinç kangal.
Aldık.
İki adet ekmek.
Aldık.
Tamam.
Bu kadar.
Almamışız oğlum.
Evet.
Ne şov yapıyoruz anasını satayım.
Ne dedim ben? Abi sen niye şöyle yapıyorsun?
Yani şunları bir ayarlayalım da eşit olsun her şey. Sonra da girişimi yaparız.
Neyin eşitliğini yapıyoruz? Ya koktu ya.
Ne yaptın?
Koksana ya abi.
Usanma hocam. Usanma.
Burnuma soktum.
Ya!
<laughs> Hadi sucuk için az yapacağız, gel. Ver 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 ver.
Allah rahmet eylesin. Çok iyice bir adam.
Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Ben Yunus.
Ben Ali Güngör.
Ya abi sağlık abi, şu Ali Güngör yüzünü sana yapmak. Arkadaşlar bugün çok eğlenceli ve bir o kadar da yarışmaya doyacağımız bir video çekeceğiz. Mami kardeşimle tost yapma videosu çekeceğiz. Bunun sonunda bir değerlendirme yapacağız. Değerlendirme de kamera arkasında Osman yapacak.
Kendine çevir kanka kamerayı.
Çevir kendini. Bunu çevirsene.
Benim oğlum sakattır.
Videonun sonunda da tostu ona tattıracağız. Ondan lezzet puanı alacağız.
Bir saniye, biz yemeyecek miyiz hocam?
Yiyeceğiz abi.
Tamam.
Puanı ondan alacağız. Eşit olsun diye, anladın mı? Kimin yaptığını da söylemeyeceğiz bu arada.
Arkadaşlar malzemelerimiz eşit, imkanlarımız eşit ama sadece bir tane farklı bir şey var. O da makinemiz. Birinde böyle gördüğünüz üzere kıskaç makinemiz var.
Birinde de böyle elektronik, normal, minimal tost makinesi var arkadaşlar.
Taş kağıt makas yapacağız. Kim kazanırsa o makineyi alıyor. Daha avantajlı başlıyor.
Aynen.
Diğeri de
Bunun yapış amacım da hamburger, hamburger falan deyip duruyorduk. Hamburger, Çamoluk hamburgeri videosu var. Onu da izlediyseniz bu arada kartlarda bulabilirsiniz. O videoda sürekli hamburger çekerken tost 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 dedi. Biz de kardeşimle tost yarışması. O zaman geçelim. Arkadaşlar öncelikle yarışmaya yapacağımız kısım burası. Mami ilk önce tost makinelerini seçmek üzere bir taş kağıt makas yapıyoruz kanka.
üç misin?
Final round.
bir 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 iki bir.
Hiçbir.
Seçimi yap kanka.
Hiçbir. Tabii ki dijital.
Dijital mi istiyorsun, analog mu istiyorsun? Analog.
Yani analogun tabii avantajı var ama dijital daha kolaydır arkadaşlar. Bu yüzden. Arkadaşlar şimdi aynı anda başlayacağız. MasterChef gibi olacak biraz.
Süremiz hazır. Süreye gel. on dakika süre tuttuk. Aynı anda başlayacağız. Bakalım aynı anda bitirebileceğim mi? Bitirmek önemli değil. Kim güzel yapacak? Lezzet konuşuyor kanka. Bu arada.
Süreyi geçiren otomatik elenmiş oluyor.
Sunabildiği kadar bir şey sun. Herhangi bir ekmek falan yani. <laughs> Başla süreye. Kanki noktalar şimdi sucuk aldık. Sucuk doğramadan başlayacağız. Şimdi benim özel spesiyellerim var. Uygulayacağım. Bu arada kanka birbirimize bakmak yok. Onu da söyleyeyim de yanlış olmasın.
Arkadaşlar bu nasıl çıkıyor hiçbir fikrim yok. Ha, soyuluyor mu lan? Oğlum bu böyle ses çıkarırsa <laughs> ben odaklanamam.
Oğlum bu süre niye? Çok strese girdim ama bomba, saatli bomba gibi o ne lan öyle? Arkadaşlar şu şekilde düzenli ve ritmik bir şekilde sucuklarımı doğradım.
Kanka bir şey soracağım bak. Bir şey soracağım.
Kaşar zaten doğradık, dilimini aldık. Şimdi ekmeğimizi de ortadan ikiye bölüyoruz. Her yer ekmek oldu, hiç önemli değil. Bu şekilde bir stilimiz var. Ocaklı tost makinesi. Eski tip. Bunun iki yüzünü de ısıttım ben şimdi. Bu yüzüne ekmeği basıyorum arkadaşlar şu şekilde.
Hemen ısındı mı?
Tabii. Özellikle büyük ocakta yapıyorum kanki. Şurada bunun kilidi var kanka. Şöyle kilidini taktık. Tamamdır. Nice. Şimdi bunu ekmeğe ısıtacağız.
Süremiz bol arkadaşlar. O yüzden hiç kasmıyoruz. Biraz yavaş yavaş.
Kanka. Bu yenir mi lan? Bir baksana Mami.
Ne?
Kokla şunu bir.
Yenmez.
Bu arada arkadaşlar öğrenci tostu olarak geçiyor. Hani ne bulabildiysek onu kattık. Atom matom böyle havalarda uçmadık yani tost konusunda.
Zahmet olmasın.
Erken bitirme bir ödül olsun mu lan?
Yo.
Abi niye ama?
Kanka ben ona göre kasmadan yapıyorum çünkü.
Adam haklı.
Mami <clears throat> ekmeği, ekmeği niye ısıtmayı tercih ettin?
Ne?
Çünkü daha çıtır olsun diye kanka.
Tamam çıtır oluyor.
Hı hı.
Ben beğenmez.
Gel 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 seri gel. Baba sese yakın gir. Bu işi yapıyoruz kardeş. Bu işte de varız baba. Bunu böyle kapattık kanka. Ayarına bırakacağız var ya, manyak bir şey yapacağım. Her zaman Tofaş gibi düşün bunu. Her zaman iş görür kanki. Ve daha iyidir, zevk verir, anladın mı? Bu da lezzet verecek. Yaklaşık bir dakika böyle tutup bir dakikada arkasını çevirdikten sonra
Numara çevirici gibi oldu. Yerden yanık kokusu geliyor. İnşallah buradan gelmiyordur, amin.
Yanarsa direkt diskalifiye oluyorsun.
Yo.
Nasıl yo?
Belli olmuyor.
altı dakika oldu bu nasıl yetişti? Takım arkadaşlarımızı bir arada böyle of. Bak bak gel. Üf. Baba detayling ya. Konuşuyoruz kardeşim.
Varsın be, her masada varsın.
Bak şimdi. Ekmeği alacağım. Ters.
Çeviricin.
Baba koydun mu? Varsın ya. Bu işte de varsın. Bu arada kaybeden mutfak temizleme cezalı. Tabii ki de şakaydı. Mutfağı hep birlikte <laughs> temizliyoruz.
Ne kadar komik.
Yanlış olmasın.
Şuraya parmak mı gelseydik ya? Sen bakıyorsun bana ya. Hep kopya yapıyorsun, hep kopya yapıyorsun.
Yok lan bir şey yapmıyorum. Zaten sesten anlaşılıyor.
Hatta şu şekilde döndürelim. Hoppa. Şimdi ocağı en kısa alıyoruz arkadaşlar. Sucuklarımızı düzene sokuyoruz. Şimdi arkadaşlar ölücü kı- kıyıcı kısma geldik.
Aşağıda.
Kaşarlarımızı koyuyoruz. Evet, ketçap mayonezimizi de koyuyoruz.
Bunu böyle basıyoruz. Biraz hijyensiz görünebilir ama tadı buradan geliyor.
Hiçbir sıkıntı yok.
Eminsin.
Eminiz. Tamamdır.
Sence pişti mi?
Hı hı.
Onu alma gereği ne duyuyor?
Şey yapıyorum, çevireceğim de.
Emin misin piştiğine?
Evet.
Ben emin değilim ama biraz.
Sen ne anlarsın?
Bu piştiği zaman olay bitmiş demektir. Pişmesini bekleyeceğiz hala on dakika.
Yunus, ben ketçap çok sevmiyorum ketçabı. Mami sana da söyledim, ben ketçap çok sevmediğim için.
Tamam. Az koyuyoruz o zaman sana. Evet. Bunların bu kadar pişmesi yeterli. Bunları kenara çekelim hemen. Süremiz azalıyor arkadaşlar. Bu arada üç dakikamız kaldı.
Ben finito. Ben bitirdim kanka. Benim servisi hazır. Şimdi nasıl yapacağız? Osman burada oturacak. Biz de birer dilim keseceğiz. Kimin ne olduğunu bileceğiz. Sağdaki benim, soldaki Mami'nin tarzında. Osman bunu bilmeyecek. Vereceğiz. Bakalım hangisini seçersen kanka.
Arkadaşlar bunları böyle koyduk. Sonra bunu ısıtmaya veriyoruz.
Kanka ben neyse son sonda yorum yapacağım ya.
Neyle ilgili?
Gerçekten hani yeni makinede mi güzel, eski makinede mi, yoksa kişide mi değişiyor bu olay, onu da bilmiyorum ama.
Bir şey de değişiyor. Hemen hemen aynı ya mantıklı.
Eski.
<clears throat> Hazır mı?
Bir kameraya doğru yaklaşsana. Kara köpek seni.
Şu an hazır tam olarak. O sesini aldık.
Hazır değil mi? Bir şey unutmadığına eminsin yani. Ketçap, mayonez.
Abi ben belki üstüne sıkacağım böylesi.
<clears throat> Ben üç kere sordum.
Hayır. Hayır.
Eminsin diye üç kere sordum. Ketçap mayonez var mı diye.
Hadi sunumunu ayarla kanka. Şuradan bir dilim. Osman sen de kamerayı bize ver kanki. Sen git. Arkadaşlar şöyle bir özel taktik kullandım.
Bakın özellikle kamera nerede?
Bu başı.
Kaşarı erimiş.
Kamera çekerseniz doğal.
Ne kanka bu?
Ketçap mayonezsiz.
<laughs> Ya oğlum. Bu kısmı vermiyorum, bu kısmı veriyorum. Daha lezzetli. Hadi. Kankam.
Benimki mükemmel oldu bak. İçinde hiçbir şey olmamasına rağmen arkadaşlar tadı burada.
Gel şimdi. Osman yok ya. Manipüle etmeyeyim diye söylüyorum. Osman Bey. Bak ya böyle oturuyor. Abi böyle oturulur mu ya? Al kanka sen de. Al bir sırk yavrum benim. <laughs> Nerede benim beylik tabancam?
Dibime gir.
Sen yapıyordun ya. Evet, bir yorum istersen verebilirsin, istemezsen ikinciyi de tat, öyle yorum ver. Adam ol, asam olsun. Baban neler yapıyor? Senin baban nasıl işler ya? Adam zevkten beş köşe oldu. beş köşe. Kanka ilk önce tahminini et. Sonra puanını ver. Daha sonra da lezzetin neden farkı var? Niye bu insanı seçtiğini açıkla.
Mami <clears throat> sucukları pişirmedi.
Doğal da orada kardeşim.
Doğallığı orada mı? Sucuğun tadı çiğ geliyor. Yok yani pişmiş tat gelmiyor. Ketçap mayonez yok içinde. Çıtırlığı yok. Çıtır olsun diye orada şey yaptın ama.
Yani olmuştur o kadar.
Bence bu.
Bunu seçtim.
Ha.
Tamam, kim hangi tost hangi tostu onu da söyle.
Bu senin tostun büyük ihtimal, o da Mami'nin tostu.
Doğru mu?
Doğru mu?
<laughs> Doğru değil mi sen? Adam yemeye devam ediyor. Demek ki başarmışız bu işi. Kanki afiyet olsun.
Şöyle bir yerde cheddar pozumu vereyim.
Ee, evet gel hadi gidelim. <laughs> Arkadaşlar kazandım ya lan, nasıl oldu bu?
Kanka çay yapsana ya, çay içelim.
Arkadaşlar şöyle bir yorum yapacaktım zaten, söyledim size de. Gerçekten makine farkı şu yönden ben korkmadım. İkisinde de yapacağımı biliyordum zaten. Kanka bir saniye.
Efendim?
Şimdi ilk başta sen mi kaybetmiştin?
Ha?
Taş kağıt makası sen mi kaybettin?
Aynen. Ben kaybettim. Mami elektrikli tost makinesini seçmişti. Ama sıkıntı yoktu çünkü bunda zamanında çok tost yaptım. Tecrübem var yani.
Biz sana bir kanal şakası yaptık.
Yapma! Ses gitmiyor. Demek ki neymiş? Başta da dediğim gibi Başta da dediğim gibi Tofaş zevk verir. Eski ürünlerde zevk verir tarzında bir örnek vermiştim. Onu buraya koy. Kanka söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok yani güzeldi gerçekten. Arkadaşlar Yunus bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri yapıyor bu işi.
Haklı bu arada.
Doğmadan önce bile yapıyordu o derece falan. Yani doğal olarak hiç şey yapmadım, gocunmadım.
Bizden mi gocunuyorsun kardeş?
Tamam o zaman. Eğer mutfak içeriklerinin devamının gelmesini istiyorsanız bu arada beğeni ve yorumlara abanmayı unutmayın. Kameraman zayıf, kol çalışmıyor.
Benim oğlum sakattır.
Neyse, mutfak içerikleri part bilmem kaç devam. Ha, ben burada ne yaptım biliyor musun? Lan.